Bunun için miydi? Bu çirkin şakayı yapabilmek için mi bunları kurdun yani? Ben başka bir şey diyemiyorum sana. Allah cezanı vermesin diyorum. Başka da hiçbir şey...
Pardon, bir şey sorabilir miyim?
Yok deve.
A- ana demeyeyim, o da gelir şimdi.
Çok konuşmadan bir ne söylediğimize dikkat edelim. Bir şeyler oluyor çünkü ben anlamadım. Ben gidiyorum. Burası sana emanet. Geleceğim ben yine. Oldu mu? Çok memnun oldum. Dikkat et. Çok bir şey söyleme.
Bir çay içelim mi Erenler?
İçelim.
Bakayım adrese.
Diyoruz abi.
Nereye?
Operasyon var.
Ne operasyonu?
Amma soru sordun arkadaş ya. Operasyon var dedik. Herkes takımını giydi geldi. Sen neyin peşindesin ya? Yürü gidiyoruz.
Ya bırak Allah aşkına operasyon mu operasyon ya. Sen operasyon diyeceksin de ben de gideceğim. İyi oh ne alaymış ya. Ya işinde gücünde bir adam ekmeği peşindeyim ben burada. Dükkanı nereye bırakacağım? Ha ne olacak? Ne zaman bitecek bu operasyonlar Allah aşkına ya? Giymişsiniz böyle takım elbiseleri bilmem neleri. Düğüne mi gidiyorsunuz, nişana mı gidiyorsunuz belli değil ya. Hadi e, bunlar genç de heves etti bilmem ne yaptı. Senin ne işin var bu gençlerin arasında? Koskoca adam giymiş şeyleri.
Erdal abi, senin o bıyıklarına balyaj attırayım mı? Balyaj. Gölge attırayım o bıyıklarının kenarlarına böyle. Ha?
Yalnız İsmail o kadar da haksız değil şimdi. Biz nereye gidiyoruz? Ne operasyonu? Sen hiçbir şey söylemedin.
Onu biz de şey yapmadık, bilmedik. Yani Mecnun ha, hadi dedi, hadi dedik öyle.
nedir
Bak hadi dedi, hadi riyor. Bilmiyor çünkü. Nereye gittiğini bilmiyor. Bu senin çocuk herkese ayartıyor. Mahallenin gençlerine kötü örnek oluyor arkadaş. Operasyondu, operasyondu. Bir şeyler uyduruyor ama peşine takıyor. Bak vallahi yavrum olsun. Bu e, senin oğlanla oynatmayacağım. E, izin vermeyeceğim arkadaşlık etmesine.
Yavuz.
Ne?
Dükkanda o kadar iş varken neredesin sen?
Yavrum işimiz var. Aa, sen git lokantaya, bırakma lokantayı. Allah Allah.
Ben anlamam beyefendi. Şu an şu saniye düşüyorsun önüme.
Eylül ayıp oluyor arkadaşların yanında.
Eğer şimdi dükkana gelmezsen Yavuz o kitapları okuyacak başka birini bulursun.
Tamam ben şey yapacağım ya ben
sakin. Tamam.
Nereye sakin?
Buradayım. Yani buradaymışım gibi şey yapın siz. Yetişeceğim.
Nereye Ya?
Yetişeceğim. Takipteyim. Arkanızdayım.
Nereye gidiyor bu ya?
Sizdeyim.
Nereye gidiyor bu?
Nereye gidiyor? Hanımköy'e gidiyor. Hanım köylü Yavuz. Eylül köylü be.
Al sana hanım köylü operasyonu. Al sana operasyon. Hadi. Şiirli operasyon. Hadi bakalım. Hadi. İskender.
Hı.
Ya şu arkadaş sabahtan beri seni bekliyor. Ha, seni sordu.
Benim bekliyor.
Vallahi seni sordu ha. Bu bir de çay içti böyle sabahtan beri böyle oyalanıyor burada, sinirimi de bozuyor zaten.
Hı.
Bir şey söyleyecekmiş gibi duruyor. Hiçbir şey de söylemiyor. Böyle bakıp duruyor.
Hayırdır birader?
Bakayım ben ya.
Nereye bakıyorsun baba?
Bir şey yapayım, konuşayım.
Nereye bakıyorsun? Allah aşkına nereye gidiyorsun baba ya?
Konuşayım, nedir ne değil. Hah dede, dede gel gel gel. Gel, gel otur gel.
Bir şey mi var?
Ee, bu genç seni e, soruyordu da arıyor.
Niye? Dövecek miymiş?
Yok be dedi, dövme mövme nereden çıkardın? Yok dövme falan diye bir şey.
E, peki niye arıyormuş?
Kendi söylesin.
Ben sizin torununuzum.
Torunum mu? Benim torunum morunum yok.
Aa, aa. Şey, aşk olsun dedi, öyle denir mi ya? Çocuk da nerelerden gelmiş, seni gelmiş bulmuş. Öyle değil mi?
Onu sokağa bırakmadan önce düşüneceklerdi.
Sokağa bırakmayı ama sokağa... O bırakmamış ki. Anası babası anladığım kadarıyla. Yani onların yaptığı hata şimdi değil mi? Torun da şey yapmak. Torunu senin ya, torunun. Hadi hadi bir sakinleşin, bir nefes alın. Güzel aranızda şey yapın, konuşun. Ben sizi yalnız bırakayım. Bir şey isterseniz hemen buradayım. Seslen gelirim yani, şey yapma.
Torunu mu?
Bir de bakıyorsun alıp götürüyor mu? Yemin ediyorum kaymaklı ekmek kadayıfı. Allah'ım ne zaman girdi bunlar içeri? Dede hayırdır?
Ha İskender.
Heh.
Biz oturduk konuştuk.
Evet.
Sen çok doğru söyledin ya. Niye çocuk annesinin babasının şeyini çeksin ki, değil mi?
Hiç. Tabii.
Onun için biz torunumla anlaştık. O da burada benimle kalacak.
Ben ne kalacak derken?
Kendini bilemez montofon monoton yaşar hep al aynı doğan anlatırım ben derdim yalnız. Ey bir mini mikrofon.
Neyin mikrofonu ya? Mikrofon ne?
Ha, bunu ben bunu sen şunu ben onu sen günü ben günü sen fenomen olacak olacak yer yer ben ben var gelemem.
Aman. Yavrum neyin var senin ya?
Holocaust.
Neyini? Ay. Ay. Ki.
Fark var.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Allah'ım benim çekilecek ne cezam varmış ya. Oh,
Torun, bana biraz para versene. Dondurma alacağım. Allah! Dede dondurma alacak hacı.
Aman sıcak su iç üstüne ha. Yavaş düşeceksin.